Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle GTA 3'ün kaçıncı bölümü lan bu? 2, 3, 4. bölüm olması lazım. Aynen 4. bölüm olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son nerede kalmıştık? Aynen en son villa almıştık. Ve A bölümünü 2 defa 3 defa yapmıştım. Tabi o bölüm şu an gelmedi. Gelecek. O spoilerını da vermeyeceğim tabii ki de. Şimdi buradan bir araba alalım. Polis arabası olur mu? Olur ya.
I'll beat you for this. I am not resisting arrest.
Abi her masada varız ya. Vallahi her masada varız ya. Gitti polis arabası çaldım, iyi mi? Şimdi A mı D mi Telefon kulübesi mi? Telefon kulübesi ne vardı ya? Nasıl yapmadık mı sen? Abi ben bütün spoiler'ı verdim ya. Neyse. Sağ susayım bari de.
I will kill you.
Oh. Bir yandan da içecek içiyorum. <laughs> Dilimiz damağımız kuruyor videoda ya, biliyor musunuz arkadaşlar? Şu A görevinden başlayalım. A görevi bakalım ne varmış. Ama ilk önce şunu yapalım. Tamam. <laughs> Polise gitsin. <laughs> Hiç uğraşamam polislerle. İki büyük vuruş. Limuzin hala orada. Limuzin hala bekliyor. Neyse şunu alalım bari. Polis arabası uğraşmayak da. Küçük Havana kıyafeti mi giyeceğiz? Oo, babuş en sevdiğim görev. Of, adama bir daha ezdik, iyi mi? Ölen adama bir daha ezdik. Şunu yapmadan olmayacağız. Dur bir dakika. Hop. Abi hep hilesiz hilesi olmaz. Biraz da aksiyon olsun ya. Veya trollünü oynayalım oyunu. 5 dakikada geldik, iyi mi? Şimdi troll çok iyiymiş ya. Hop. Aa, Opel lan. Corsa mıydı o? Astra mıydı? Corsa olmasa. Yok, Corsa hatchback oluyor. Astra da hatchback oluyor. Haitili babayı gebert. Romeo'nun cenazesi. Hemen. Ama dur şunu alın, dur dur. Şu BMW alın, dur dur. İn bakayım baba. Ben sizdenim. Eyvallah sağ olsun. Lan tarama şerefsiz. Yavşak ya. Tarıyor bizi ya. Ulan ben sizden dedim. Evet. Ne yapalım, mermi yeter mi lan? Aa, pompalı sıkıyorlar. Geçmiş olsun. Dur dur, nasıl yapacağız? Bir dakika. Şunu da şöyle bir halledeceğim arkadaşlar. Bir dakika. Aynen git. Tamam dur. Şimdi şöyle bir güzel bir silahım var benim. Nerede? Ha, burada.
Orası değil. Gel gel. Sizden adam kaçıyor. Okudum salakları ya. Kendime sansür koymayan da ne bileyim. Nerede o salak? Ha kaçıyor kaçıyor. Baba. Of nasıl alev atıyor be. Hop bomba lan o. Dur. Artık öl. Aynen. Çok iyiyiz. Gel gel. Asiktir. Araba da gitmiş. Ha tamamlandı. Güzel. Nice hocam. Güzeldi. Ver bakayım bunu. Lan vurmayın al işte ya. Yani olan lastiği oldu ya. Neyse. Aa uçmaz buradan lan. Neyse dur. Abi şu olay çok iyi. Nitro çok iyiymiş ya. Oyunu bu arada arkadaşlar 2005 yapımıymış. Onu da öğrenmiş olduk. Uç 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 tamam. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Tamam. Dur. Artık dur. Ümmetin muhabbetini dur artık. Hı, tamam. Bir de şuradan şey alalım. Laf mağazasının. Aa şurada motor var. Dur motor alalım. Yani telefon. Telefon çalıyor.
Hey, Leo, I got some work for you.
This ain't Leo.
Hey, if Leo knows you got his phone, he's gonna kill you.
Maybe Leo's already dead. Maybe I killed Leo and took his phone. Did you ever think of that, prick?
You kill Leo? You must have big cojones. Wanna work for me? Come by my father's cafe in Little Havana, and we'll talk mano y mano.
Mano mano. Şuradan şey gidelim. Neydi o ismi? Laf mağazası neredeydi? Bir dakika. Geride miydi? İleride mi geride mi? Benim yanımda ileride. Hemen şuradan ön kaldıralım. Hop. Ananı satayım düşmedi. Hop. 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 Lan. Ha, telefon kulübesi çalıyor. Telefon kulübesinden çıkan telefon görevi çalıyor. Artist kıyafeti. Şimdi Mercedes'i mi alsak? Dur. Godfather hemen mafya olalım. Tommy Vercetti. Hemen şu telefon kulübesi yapalım. Hoppa. Ne var lan ne var? Hep arıyorum. Oto geberik.
The European gang plans to hit a bank in Vice City. My employees would rather this didn't happen. Each member of the gang has a cover while they are here.
Here in Vice City. Some have menial jobs, others are on vacation. Each target and their likely whereabouts are taped under the phone.
Bu telefon kulübesindeki, daha doğrusu telefonda arayan ananı sikiyim. Al işte abi. Al işte. Heh. Lan.
That's where I met all.
Abi ya. Ya Big Bang yapacağız. Artık öl artık. Abi ne yazacağım ben şimdi buraya? Ya. Ananı satayım ya. Bu oyunun böyle bir şeyler var abi. İyi mi? Bazen bu oyun beni deli ediyor ya. Yeminle deli ediyor ya. Telefon kulübesi yapmasam olur mu? Olmaz değil mi? Arkadaşlar mecbur hile yazmam lazımdı. Ben normalde hile yazmam. Biliyorsunuz. Ya bu oyunda hep zaten GTA serilerini hile yazarak bitirmiştim. Ama şimdi hilesiz çekmeyi düşünüyorum. O yüzden hile de yazmak istemiyorum ama mecbur yazıyor ama siz görüyorsunuz yani bug gibi bir şeydi o.
Tommy, this is Donald.
Opel neymiş ya? Dur şuna bir bakalım ya. Yazmayalım. Opel'in bir tane markası arkadaşlar. Bunu abi görevi bir daha yapıyoruz iyi mi ya? Neyse bir dahakine şey yapayım. Hop. Tamam geldik. Hop. Aynen geldik. Ulan var ya. Şansımı da balımı da. Ama ben dedim yani ben böyle olacağını biliyordum böyle olacağını ya.
Videoları sizce editsiz yani sade şekilde mi atayım yoksa aralara komik bir böyle ne derler komik kesitler koyayım mı? Yorumda yazarsanız sevinirim. Şimdi gene bu salakları öldüreceğiz. Ya ben niye uğraşıyorum ki? Bir dakika, ben niye uğraşıyorum ki? Nerede bu salak? Ha, burada mı? Gel gel. Aa, sen beni indirin motordan. Gel gel. Hepsini öldüreceğim şimdi. Başka kim var? Geberin bakayım siz. Sen benim bir şey yapmışsın değil mi? Audi kaç lan bu? Bak G'ye bastığın zaman olmuyor mu? Nasıl olmuyor? Abi ilk önce bir video kaydedelim de ondan sonra. Vallahi hiç uğraşamam ondan sonra. Ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? W S yapacağım. Ondan sonra oturma kulübesi yapayım ki. Hem gerçi hikaye ilerler mi? İlerler aslında ya. TV kulübesi yapmasam da olur. Fast and Furious 2 yazıyor orada. <laughs> Hop. Pardon, sorry sorry. I'm sorry ya. Şöyle bir bomba alalım ya. Dur, bomba lazım olacak bize. Evet.
Hey, Leo, I got some work for you.
This ain't Leo.
Hey, if Leo knows you got his phone, he's gonna kill you.
Maybe Leo's already dead. Maybe I killed Leo and took his phone. Did you ever think of that, prick?
You kill Leo? You must have big cojones. Wanna work for me? Come by my father's cafe in Little Havana, and we'll talk mano a mano.
Arkadaşlar bu arada GTA Türk serisini izleyenler, yani destek olanlar, teşekkür ederim bu arada.
Şu anda kanalımız iyi ilerliyor. Yavaştan bir de bir abone falan olsaydık, daha doğrusu belki abone olanlar gelselerdi güzel olurdu. Bu işler sabırla arkadaşlar ya. Sabırla. Sabırla olacak şeyler. Al işte. Abi kamera anasını satayım ya. Dur. Heh. Onu da niye koymuşlarsa artık. Anlamış değilim. Arabesk yaptık. Hemen şuraya kaydırım görevi de. Şimdi sonra sıkıntı oluyor biliyor musunuz? Ver lan arabayı sen. Polise gelirse gelsin. Sikime kadar amına. Ne yapacağız? Telefon kulübesine mi çekeyim değil mi? O telefon kulübesi sanırım burada. Şöyle yapacağım. Ha gene bank yok dedi.
The European gang plans to hit a bank in Vice City. My employees would rather this didn't happen. Each member of the gang has a cover while they are here in Vice City. Some have menial jobs, others are on vacation. Each target and their likely whereabouts are taped under the phone.
Abi WAS'ye basmayacağım. Yoksa bok kanı gidiyoruz. Aha. Onu alma. Onu alma. Bunu al. Ya. Abi bu görev bir bokluk var ya. Patlamıyor da motor. Geçmiş olsun. Bilemiyoruz da. Vallahi bu görevde bir bokluk var arkadaşlar. Yukarı S D S A D. Tamam. Evet. Gelse şimdi bir daha yapsın arkadaşlar. Ha, bu arada video kaç dakika olmuş ona da bakalım be. Bir şey yapamadık ki, öyle yapamadık ya. 15 dakikamız olmuş. İyi daha var. Yeterli.
My vehicle! Get out of here! I gotta get out of here.
Ya şimdi bir daha yapsam görev. Kolay var çünkü bize çarla tükenmez. Tamam. Bakalım bir daha yapacak mıyız?
The European gang plans to hit the bank in Vice City. My employees would rather this didn't happen.
Eğer bir de olsa da bu görevi yapmayacağım. Diğer görev yapacağım.
Each member of the gang has a cover while they are here in Vice City. Some have menial jobs, others are on vacation. Each target and their likely whereabouts are taped under the phone.
Gene yapıyor. Aynen. Bunu niye saçma bir şekilde koymuşlar bunu abi? Neden koymuşlar bunu ya? Yani bunu şey nasıl önleyebiliriz ki acaba? Yani önlemiyoruz da şey... Aha. Aha yaptım lan. Vallahi yaptım ha. Nasıl yaptım ben de bilmiyorum arkadaşlar. Rastgele bir şey tuşa bastım. Ya bir türlü RT falan o tuşlara bastığı zaman da hep bu görevde sinir olurum ben ya. Neyse. Demek ki oyunda şey değilmiş. Şimdi şunu bir öldürek. Bu bir. Atla bakayım. Aa! Amına koyayım salağa. Kaçarsın işte öyle. Ananı sikeyim patlıyor. Amına kodum adamı. Gel gel. Amına kodumu seni. Ananı sikeyim nasıl çarptın lan duvara? Al. Bir dakikamız var. Normalde bu görevi Big Bang Big Bang yazarak bitirebilirsiniz ama ben dediğim gibi hile yapmayacağım. Şuradan bir polisi alalım da. Aynen. Polis gitsin. Lan. Ananı sikeyim senin ben ya. Ya abi orospu çocuğu kaçıyor ya.
Ha, gel bunu şimdi yakala anasını. Dönecek mi bu? Dönmüyor. Düz geliyor. Bekle. Ananı sikim kaçtı ya. Abi bir de şey yok mu ya? MP5. Olması lazım. Ya senin ben var ya. MP5 de bitmiş abi. Geçmiş olsun. Vallahi geçmiş olsun. Bu adamı durdurmak imkansız amına koyayım. Şimdi nasıl yapacağız? Salak geliyor baba. Heh. Amına kodumun seni ya. Ya güven siktir sen de ya. Ulaşamam. Hop buradan. Oba. Hemen ön kaldırak. 5 dakikamız var. Kaç kişi kaldı? Daha var mı hedef? Son hedef bir tane yattı olması lazım. Bu arada aynen Numlock 9 tuşuna bastığınız anda çok hızlı gidiyor bu arada motor. Bu bug gibi bir şey. GTA San Andreas'ta da var. Bu seriden sonra GTA San Andreas çekmeyi düşünüyorum. GTA San Andreas'ı severim. Onda da böyle bir ne derler? Hatadır, bug'dır, ne bileyim. Yani moddur. Yani sade bir şey olacağı için ananı sikeyim. Of uf uf uf. Sade bir şey olacağı için. Gel gel. Sniper var mı? Sniper olmaz lazım. Aynen. Kaçma hop hop. Çat. Ama mal baba. Hareket çekiyor bak mal. 4 dakikamız kaldı. Yani onu oynarsak, GTA San Andreas oynarsak böyle bir sorunu yaşamayacağız. Bunun için bir sürü mod var. Belki onlar tetikliyor galiba. Ya da dediğim gibi bug'tır. Başka bir şeydir. Bu hareket etmiyor değil mi lan? Allah köfte çaktı. Çaksın. Onu sikeyim. Oba. Evet, GG. GG'yiz abi. Hemen kaydedelim. Şu evden de MP5'imizi alalım. Evet be, motorumuz bile var be. Aman ne olur ne olmaz. Değil mi? Ya abi, kendi motorumu bile binemeyeceksem niye oraya motor koydunuz ya? Vallahi billahi ya.
Dönmek ki motor baba. Dönmek.
Sort it out amongst yourselves.
Küçükken de o telefon kulübesinde kalıyordum. Kafayı yiyordum öyle. Bir daha gir çek gir çek yapa yapa. Uğraşıp duruyorduk. D'yi bıraktım. Yani Manyak Diaz'ın görevini bıraktım. Başka görev yapacağım şu an. Abi bismillah ya. Dursun yapalım. Tamam git. Bu da biraz hile gibi oluyor ama sürat teknesi yarışı.
Hey, I'm Rico.
Bir kız gibi kullanacağım tekneyi.
You the man with the big cojones?
Tommy Vercetti, let's go.
Okay, man. Treat her like a woman.
Aynen Lolita gibi. Evet, Lolita gibi davranacağım. Oha tekneye bak lan. Ananı sikeyim. Tekne ananı sikeyim. Abi ben nasıl basacağım ben bununla? Bu uçuyor.
Amigo, you're the man, man.
Abi şuna bak. Tekne uçuyor. Vallahi tekne uçuyor. Aa tekne kayboldu. Dur, dur artık. Ümmetim için dur. Buradan. Abi. Ananı bacını sikeyim ya. Yardım et lütfen, yardım et. Sağ ol, teşekkür ederim. Abi çok hızlı bu tekne ya. Şuna bak ya. O bunu handling'i kim yaptı amına koyayım? <laughs> Abi çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım yani. Error veriyor bir de, kafayı yiyeceğim ya. Artık kapat. Oyununda, bunu yapanın da neyse. Gerçi güzel modlamışlar da <laughs> yalan yok. Kimse yalan yok. Neyse D'ye gidelim bari. <clears throat> Bir tane görev yapayım da en azından kaydı bitireyim. Gerçi bir şey de yapamadık ya. Olsun. Son bir tane daha görev yapalım.
What did the boss say?
Manyak Diaz'la.
Arz talep. En hızlı tekneyi al. Ha, bu tekne, bu da mı teknemiz?
Somebody called him a
Neyse. En azından bu tekne doğru dürüst ya. Geç oraya.
We got some competition.
Abi nasıl hızlı gidiyorlar şuna bak, kayboluyor direkt ya.
So, Tommy, we know it was Diaz busted our deal.
Bunları biz nasıl geçeceğiz?
So why in the hell are we running errands for him? The more we learn now, the less we have to learn when we take this town over.
Bu yavaş ama hızlı ya.
I like your style, man. Real fresh.
Aa, adama bastı gitti oğlum. Allah nasıl yapacağız biz görevi? Oha nasıl uçuyor oğlum bunlar ya? Geldiler. Ben durmam lazım bebe. Şu anda hiç durmam lazım. Baksana çok yavaş gidiyor tekne ya. Onun yanında baksana kaybettik abi. GG'yiz yani. Aa şuna bak. Çok yavaşsın diyor. Abi çıldırırsın ya. Yemeği çıldırırsın ya. Lan nitro basarak geçeyim. Ne yapayım bunları? Ananı. Alttan işini bitirmiştim ha. Neyse arkadaşlar ben burada sonlandırayım. Zaten bir bok yapamadık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.